Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün günlerden ne? Pazartesi, aynen. Ayın kaçı bilmiyorum. <laughs> Biz 15, 16, 17 mi? Ay neyse artık. Biz çocuk için birkaç bir şey almıştık. Vivense'ye falan gitmiştik. Şimdi Vivense'den bir takım geldi. Yani dolap sanırsam. Aynen, bu büyük olduğu için. Dolabım şimdi elime ulaştı. Bunun için bir önce arayacağım. Kurumunu istiyorum. Çünkü hemen yapılsın. Diğerini beklemeyeceğim. Ama ben açmayacağım bu dolabı. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde. Dedim kargocu abi getirdi. Abi dedim eşim işte, ben hamileyim, alamam. O dedi çıkartamıyoruz. Dedim rica etsem dedim, ben çünkü alamam dedim. Eşim de ne zaman gelecek, aşağıda da ne olur olmaz bilmiyorum dedim. Çıkartabilir misiniz tekrar dedim. O da tamam dedi. Oraya kadar kendi koydu. Allah razı olsun. Dedim hakkınızı helal edin. Şimdi bunun için eşimi arayayım. O da bildirim yapsın. Bazen Vivense'ye bildirimler düşmüyormuş. Onlar da rica etti. Düşmüyor olabiliyor. Bu yüzden geç geliyor dedi kurulumcular. <laughs> Niye yoruldum? Çamaşır astım o yüzden. Bir posta sabah asmıştım. Onlar kurumuş. Şimdi diğer postayı astım. Oh, kuruyanları da katlayıp yerine koyacağım. Neyse. Oh, öyle işte. Onları da kurulurken gösteririm. Küçük oda almış başını gidiyor tabii ki de her zamanki gibi. Ama ne zaman geleceklerse adamlar küçük odayı da ona göre halledeceğim ki onu da küçük odaya kurabilsinler. Yine beraber olacağız inşallah. Görüşürüz o zaman. <laughs> Evet, ben geldim tekrardan. Şimdi şöyle ben şey demiştim, çocuğumun <laughs> şeyi geldi, dolabı gelmişti, hatta halen daha duruyor orada. Dün akşam aradılar, bugün için kuruluma geleceklerini söylediler. Ben de onları bekliyorum. Saat 4'ü 20 geçiyor şu an. Halen daha gelen olmadı. Şu an tipime bakmayın, şuramda kocaman bir sivilce çıktı ve çok acıyor. Aslında şu an acımıyor. Acımıyormuş. <laughs> Onu anladım. Ama böyle kıpkırmızı kaldı. Çok sıcak yemek yaptım. Saçımı da şu şekilde toplamıştım. Saçımı açabilirim herhalde. Şu an klimanın olduğu odadayım da. Şimdi ben şöyle yapacağım. Şimdi dolap geldiği için dolabın kurulacağı yere aynen benim bir askılığım vardı. O askılığı da göstereceğim size.
O askılıkta tamamen full kışlık montlarımız vardı. Şimdi mecburen ben o askılığı kaldırmak zorundayım. Çünkü aşırı yer yapıyor. Yani onu kaldırmazsam dolabı kuramam. Dolabı kuramazsam da olmaz. <laughs> O yüzden hani ekstra koyacak bir yerim de yok. O yüzden ben dedim ki montlarımızı beraber katlayalım. Nasıl katladığımı da göstereyim size. Ya akşam ya yarın. Büyük bir ihtimalle yarın. Çünkü yarın akşam gidiyor eşim işe. Hani yarın bütün gün 5-6'ya kadar falan evde olacak. O yüzden de onunla bir temizliktir. Yani o odayı bir küçük tozunu almaktır. Çünkü bu dolabı falan sileceğim. Ben silemiyorum. Yani ben silemiyorum. <laughs> Eşim silecek. Çok uzanamıyorum. O arada da şey yaparız diye düşündüm. Ben bunları katlayayım. Hazırda bulunsun. Hazırda bulunduğu zaman da yerlerine koyayım dedim. Ve bunu da beraber yapmak istedim. Şöyle. Dur sizi biraz geri alayım ama orası da şeyde kalıyor. Şöyle bir askılığım vardı benim. Şimdi bunları toplayacağız. Baştan başlayalım. Aynen. Dur hemen alayım. Şimdi şuradaki askılarımı <laughs> şunu yaparken yoruldum. Nefes nefese kaldım. Oturduğum yerden yaptım ama şu askılarımı dediğim gibi hemen alayım. Aynı sıra halinde tutayım. <sighs> Ben şuraya asıyorum. Şöyle birkaç tane şey var. Dur ya, siz burada olmadınız. Şöyle göstereyim. Kafam gözükmüyor <laughs> ama olsun. Dur bir dakika, kendime biraz çevireyim. Ha. Şöyle benim yağmurluğum var. Bunu kırışmasını istemediğim için normal dolaba koyacağım askılı bir şekilde. O yüzden bunu böyle bırakıyorum. Bunu askıya <laughs> asmama gerek yok normalde. Bu normal evin içinde giyiyorum üşüyünce. Ama şimdilik askıda kalabilir. Bu da aynı şekilde eşim kışın dışarıda ya da balkona çıkınca falan o zaman giyiyor. Bunları da dur, askılarını düz renk yapayım da. Bunları da öyle hemen dolaba elini uzattığı zaman alabilsin diye koyacağım. Bu da aynı şekilde normal bir yağmurluk. Bu şey böyle hava sıcakken ya yani çok çok aşırı sıcakken değil de hani bu Nisan yağmurları var ya, o günlerde çok iyi oluyordu. Bunu da dolaba koyacağım ki eline attığı zaman rahatça alabilsin. Bu da böyle kalabilir şimdilik. Bayağı bir askım dışarıda kaldı. Çünkü gömlekleri üst üste asmaktan nefret ediyorum. O yüzden bu iyi oldu. Şimdi size montları göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde bunları ayırdım. Bir dakika sizi düz bir koyayım. Biraz camın ışığı var ama şöyle göstereyim. Şu taraf eşimin tarafı, bu taraf da benim tarafım. Aklımda olan yere tam sığacağını düşünüyorum bu şekilde. Diğer türlü asmak istesem asacağım yerim yok açıkçası. O yüzden de <laughs> ay yoruldum. Ya gerçekten şunları yapmak beni çok yordu. Bu şekilde sizlerin de yeri yoksa eğer bu şekilde montlarınızı katlayıp böyle hatta bunları bu şekilde katlayıp vakumlu poşetler var. Yazın tabii ki de yazın için söylüyorum. Yaza girerken hani birçoğu insan yazlık kışlıklarını, şöyle oturayım bari. Birçoğu insan yazlık kışlıklarını hani ya poşete koyuyor ya vakumluyor ya da bazanın altına falan kaldırıyor. Ben burada bu evimde bunu yapmadım. Kendi normal bekar hayatımda son bir seneye kadar o şekildeydi. Hani yazlık kışlık kaldırıyordum. Sonra bir odam olunca, dolabım olunca bütün yazımı kışımı o dolaba ayarlamıştım. Burada da aynısını yaptım eşim ve benim olarak.
Montlarımı vakumlu poşete ya da herhangi bir bazanın altına falan koymayacağım. Yine dolabımda olacak. Dolabımın üst yeri var. Orada çocuğun birkaç eşyası var. O dolabı kurduktan sonra onları yerlerini değiş tokuş yapacağım. Değiş tokuş yaptığım zaman da bunları da oraya koyacağım ve orada daha rahat hani elimizi almak istiyorum. Elimizi alabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de sadece şöyle bir sıkıntı var. Eğer ki bu montu, örnek veriyorum, ben bu montu giydim. Bu montu giyeceksem ertesi günde yine kalacak ama giymeyeceksem kaldırıp yerine tekrardan koymam gerekiyor. Öyle diğer türlü geleyim atayım ya da asayım olmayacak. Ama böyle daha iyi çünkü daha derli toplu oluyor. Bu şekilde de yaparsanız zaten vakum, eğer ki yeriniz yoksa, benim de çok yerim yok aslında. Evim çok çok büyük bir ev değil. Gerçekten çok küçük bir ev. Bu çok eşyanız da varsa bu şekilde bu şekilde yapıp vakumlu poşetlere koyarsanız daha çok güzel yer almaz. <laughs> Anladınız beni. Daha iyi olur yani. O yüzden ben de bu şekilde yaptım. Eşimin tarafı bir küçük daha fazlaymış benden ama onun bu asker montu falan var. Aynen böyle. <sighs> Yoruldum. Hala saat 5 oldu. Gelmediler. Bakalım ne zaman gelecekler.